Merhaba arkadaşlar. Bekosistem'de oldukça sık yayınladığımız daha önce ama artık biraz seyrekleşen inovasyon videolarına geri dönüyoruz. Bu sezonun ilk inovasyon videosunu da, yani ikinci dönemin ilk inovasyon videosunu da tüm abonelere açık yayınlamaya karar verdik. Kutay Çavdar'la birlikteyiz. Sevgili Kutay, Bekosistem'den bu yıl Hacettepe Tıp'a yolladığımız öğrencilerimizden bir tanesi. Kutay, hoş geldin.
Merhaba hocam.
Yani bugün sevgili arkadaşlar G P T dört biliyorsunuz piyasaya sürüldü. Mayıs ayında çıkması bekleniyordu sanırım, değil mi Kutay?
Evet hocam.
Yani biraz erken piyasaya sürdüler. Çok etkileyici. Bu konuda hem konuşmak istiyoruz. Niye bu konuda konuşmak istiyoruz? Şimdi arkadaşlar tek, biz bir teknoloji kanalı değiliz. Teknoloji haberleri falan da vermiyoruz ama insanlar teknolojideki gelişmeleri hayatına dokunduğu oranda hani biliyorlar, kullanıyorlar. Çoğu insan böyledir. Şimdi bizim işimiz Y K S olduğu için Y K S ile ilgili de tabii G P T dördün bize kazandırdıkları var. Hem bunları sizlerle paylaşalım. Hem de tercih döneminde artık tercih yaparken ee, ne bileyim ya bu teknolojik gelişmeleri birazcık dikkate almamız gerektiğini özellikle e, ben düşünüyorum. O yüzden de bu inovasyon videolarında bundan sonra Haziran ayına kadar bol bol bu konuları işleyeceğiz. Tercihler konusunda bizi aydınlatacak, farklı bakış açıları geliştirmemizi sağlayacak inovasyon videoları, videolarıyla birlikte olacağız. Şimdi ben önce şunu anlatayım. Dün canlı yayındaydım. Kutay WhatsApp'tan mesaj atıyor sürekli bana. Ben ilk gördüğümde inanamadım. Yani konsantrasyonum da bozuldu. Canlı yayın bittikten sonra dün akşamdan beri biz Kutay'la sürekli e, G P T dördü tartışıyoruz. Yani neler yapılabilir? Gerçekten çok etkileyici, büyüleyici tarafları var. Şimdi önce Kutay biraz anlatır mısın? G P T dört nedir? Ee, G P T üçten, üç buçuk sürümünden farkı nedir? Bunları bize bir anlatır mısın?
Şimdi hocam G P T dediğimiz bir e, sinir ağları, yapay sinir ağları modeli ve şu şekilde yapılmış, üretilmiş bir şey. Bu internetteki web sitelerini tarıyor. İnternetteki web sitelerinden öğrendiği bilgileri daha sonra bizim girdiğimiz girdilere göre bir insan türü konuşma üretmeye çalışıyor. Yani siz sanki bir insanın yazdığı bir şey okuyormuş gibi onu orada almaya çalışıyorsunuz ve burada hani web sitelerindeki o öğrendiği bilgi o kadar şey ki mesela bir insan ömrü, bütün ömrünüz boyunca yedi yirmi dört kitap okusanız, ortalamanın üstü bir yedi yirmi dört kitap okusanız üç bin insan ömrüne tek-, tekabül ettiği düşünülüyor bu öğrendiği web sitelerinden bilgilerin. Yani en sonunda bize burada öğrendiği bilgileri veriyor bu G P T.
Ama bu da iki bin yirmi bire kadar olan sanırım, değil mi?
Burada aynen Eylül iki bin yirmi bire kadar olan bilgileri verebiliyor. Ama mesela şöyle bir uygulamaları da var hocam. Mesela siz buna bir, e, problemi öncesinde mesela iki bin yirmi ikide çıkmış bir şeyle ilgili bilgi verirseniz ve daha sonra buradan bir çıkarım yapmasını isterseniz bunu da yapabiliyor kendisi.
G P T dört iki gün önce yayınlandı OpenAI tarafından ve şöyle hani en çok kendilerini geliştirdikleri, söyledikleri alan hocam bu e, sebep sonuç ilişkilerini kurabilme ve verdiğiniz komutu doğru uygulayabilme. Mesela G P T üçte bazen öyle çok doğru komutlar elde edemezdik veya hani sebep sonuç ilişkileri öyle çok iyi kurulamazdı. Mesela bu Y K S sorularında da göreceğiz birazdan. Bunu çok iyi yapabiliyor bu model şu anda ve e, şu anda herkese açık değil. OpenAI bunu daha e, kullanıma açmadı ama mesela görsel bilgi işleme de yapabiliyor. Mesela geometri soruları için ya da matematik soruları için ve hani ben inanıyorum önümüzdeki birkaç yıl içinde video işlemesi, ses işlemesi de getirebilecek. Bu tip
O kadar o kadar uzun süreceğini ben zannetmiyorum da bu arada herkese açık değil derken e, aylık yirmi dolar karşılığında herkese açık bildiğim kadarıyla, değil mi?
Orada şöyle hocam, ChatGPT Plus var. Aylık yirmi dolar karşılığında ona üye olduğunuzda bu G P T dörtü kullanabiliyorsunuz ama Plus üyeliği alsanız bile bu görüntüyü şu anda verme o G P T dört modeline, o şu anda Plus üyelerine bile açık değil.
Evet.
Çünkü OpenAI onu geliştirdiğini söylüyor hala.
Aynen. Yani bu şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren tarafı şu. Birazdan ekran paylaşımını da göstereceğim. iki bin yirmi bir yılı T Y T'de çıkmış bir Türkçe sorusunu biz e, G P T dörde sorduk. Verdiği cevap beni beni çok etkiledi.
A Y T sorularını da sordum.
Yani bunu bir paylaşayım ben. E, müsaadenle şimdi biz konuşuyoruz. Ne konuşuyoruz? Arkadaşlarım bir görsün. Yani izleyiciler bir görsün. Evet arkadaşlar, yirmi yedinci soru. Yani ben e, şundan çok etkilendim. Verdiği cevaba bakar mısınız? Yani Türkçenin güzelliğine bakar mısınız? Burada tabii hani İngilizcesi iyi olmayan pek çok insanın, İngilizcesi yetmeyen pek çok insanın Türkçe kullanabiliyor olması G P T dördü bence çok çok güzel. Yani Türkçe bir soru yazdığınızda bu soruyu kopyala yapıştır şeklinde yazdık ve aldığımız cevap. Ee, sanırım ekranda görünüyordur. Okuyabiliyorsunuz bunu.
Evet. Ve şöyle bir şey var hocam.
Şeyden yani Google'ın Translate'inden çok daha iyi bir Türkçe'ye sahip. Ee, bunun yanında mesela bizi ilgilendiren tarafı, anlamadığınız bir konuyu anlattırabiliyorsunuz arkadaşlar. Merak ettiğiniz herhangi fizik, kimya, biyoloji, matematik, e, herhangi bir derste, herhangi bir konuyla ilgili, tabii Kutay'ın az önce söylediklerinden hareketle de e, ona biraz done verirseniz, yani bu konunun orta öğretim seviyesinde, ondan sonra işte şu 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 kazanımları da içine alacak şekilde e, nasıl daha iyi anlayabilirim ya da şu konuda e, nasıl daha iyi çalışabilirim şeklindeki sorulara gayet tatmin edici cevaplar veriyor. Yani biz pek çok soruyu çözdürdük. Sabahtan beri ben çok uğraştım. Biyoloji sorularını falan çok güzel soru ama işte dediğim gibi şekil işleme olayı henüz yüklenmemiş. Yani yüklenmiş ama biz göremiyoruz. Yani Bu web sitesi olayını anlatır mısın bir Kutay? Çünkü
Web sitesi de şöyle hocam, o aslında bilgisayar mühendisliği düşünen arkadaşları bayağı şey yapabilir. Bu OpenAI iki gün önce yine bu yayınladıkları zaman bir gösterim yaptı. Hani bakın biz neler yapabiliyoruz diye ve orada şöyle bir sahne var. Adam bir kağıda web sitesinin bir taslağını çiziyor. Bunun görselini veriyor modeli ve model buradan çalışır bir web sitesi üretiyor. Hiçbir hani şey yapmadı.
yani o kodlarını veriyor değil mi?
Kodlarını veriyor aynen. Ve
Yani hiç kod yazmayı bilmeden web sitesinin kodlarını size, tasarladığınız web sitesinin işte menüsü şöyle olsun, şurada şöyle olsun dediğiniz web sitesinin kodlarını size veriyor.
aynen.
Kodları girdiğinizde web sitesine sahip olabiliyorsunuz. Yani çok bilmiyorum yani eğitim açısından, hani mesela soru çözümü açısından çok çok güzel. Ama tabii yapay zekayla e, soru çözmek çok eğlenceli fakat gelişecek, onu söyleyeyim. Yani henüz dediğim gibi yani şekilli soruları oraya giremiyoruz. E, hatta bir polinom sorusunda da biraz sıkıntı çıktı, doğru mu? Yani
O iki bin yirmi birin polinom sorusunu çözemedi mesela.
ha, ha, orada mesela biraz sıkıntı çıktı. Ama Türkçe sorularını çok güzel çözüyor. Yani ben ben çok beğendim. Açıklamaları da çok beğendim. Yani bu özellikle de şunun için çok önemli. Hani şimdi bütün sayısal öğrenci, iyi sayısalcıların şöyle bir şeyi var. Hani mantığına çok güveniyor öğrenci. Atıyorum deneme sınavında soruyu yapmış, Adana işaretlemiş. Cevap anahtarına bakıyor, Ceyhan, soru yanlış. Sonra dönüyor kontrol ederken paragrafı tekrar okuduğunda bir türlü Ceyhan'a ikna olmuyor. Öğrenci yine Adana'ya ikna oluyor. İşte orada sizi ikna edecek bilgiyi G P T dörtten alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir de hocam şöyle bir şey var zaten. Modelin en büyük artılarından birisi de konuşma geçmişini hatırlayabiliyor ve siz hani mesela normal bir hocanızla konuşur gibi ya burada mesela aşkı niye eledin diyorsunuz, açıklıyor size. Hani parçada şöyle şöyle bir cümle vardı, bu yüzden aşkını eledim diye açıklıyor mesela.
Açıklayabiliyor, evet. Tabii e, şimdi Y K S ilgilendiren tarafı bu ama daha geniş bir perspektiften baktığımız zaman hani e, bunu pek çok kitapta okumuşsunuzdur. İşte Harari'nin o e, Homo Deus, Sapiens'in devam kitabında yazdığı gibi ya çok yakın bir gelecekte pek çok insanın işsiz kalacağıyla ilgili, üretim yapmanın ne kadar önemli olduğuyla ilgili vurguların hepsi yani on yıl bile sürmeyecek herhalde. Çok kısa bir sürede yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor. Yani Kutay tıp okuyor mesela. Hani bu teşhis yönünde neler olabilecek? Kutay, ben bugün bir şey daha okudum. Onu da paylaşayım. Kutay'la paylaşmadım henüz bunu. Kuzey Carolina'da bir hastanede bir kardiyolog bunu denemiş. Yani hastanın bütün verilerini G P T dörde girdiği zaman G P T dördün önerdiği tedavinin kendi kurguladıkları tedaviyle birebir örtüştüğünü görmüş yani. Ya bunu yapabiliyor.
Yani.
Ama tabii şimdi böyle yapılmıyor. Yani hani tedaviyi gidip kimse G P T dörde sormuyor ama ya bunun kapısı açıldı. İleride bu olacak gibi görünüyor yani. Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Pek çok alanda arkadaşlar bu bizi niye ilgilendiriyor? Hani işte artık bunu kullanabilmek, buradan bir şeyler üretebilmek mümkün. Ama e, G P T dördün yapabildikleriyle de artık pek çok sektörde pek çok e, çalışana gerek olmayacak diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum Kutay, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya hocam zaten hani benim düşünceme göre hani o singularity dediğimiz bir şey var ya, teknolojinin gerçekten insan boyutuna ulaşması. Ondan önceki bir aşamalarından birisi zaten hani yaratıcı düşünebilme. Mesela bu ben akademiye ilgili olduğum için akademide siz bir şey görürsünüz mesela tıbbi biyolojide mesela ve onu sorgulaya sorgulaya bir şey bulmaya çalışırsınız. Mesela bu hani şu anda onun yapamadığı bir şey. Bunun sebebi de şey, insan girdisiyle sınırlı olduğu için hala mesela oradaki bir atıyorum bir profesörün bir araştırma görevlisinin oradaki sorunu bulması, sorunu anlaması gerekiyor. Ama mesela o klinik soruları mesela yani tabii ki bütün acil servisler G P T ile dolmayacak, klinikler G P T ile dolmayacak ama hani bu tip e, bir üretime dayalı yani ortaya yeni bir şey koymadığınız, verilen bir şeyi kullandığınız döngülerde G P T hani insanları çok daha fazla geçme şeyine sahip. Çünkü hem hafızası çok iyi hem çok fazla bilgi tutuyor ve hani ortaya bakacak olursak bir de e, bu sistemleri geliştirmek bir doktoru e, eğitmekten çok daha verimli oluyor. Verim açısından baktığınızda. Ama tabii bu nasıl sosyal olarak entegre olur onu daha bir şey diyemiyoruz.
Dün ben canlı yayındayken Kutay'ın attığı ilk şeydi. Ben ondan sonra tabii web sitesinde de girdim.
Biyoloji olimpiyatı.
OpenAI'nin şey diyor. otuz birinci Uluslararası Biyoloji Olimpiyatlarına sokmuşlar değil mi?
Yo, yo, bir G P T üç buçuğu sokmuşlar.
Ha.
yüzde otuz birlik dilime girmiş. G P T dördü sokmuşlar. yüzde doksan dokuza girmiş.
Yani yüzde birlik dilime girmiş. Yüzde doksan dokuz.
Yani yüzde bire girmiş.
Ha, yüzde doksan dokuzunu cevaplamış soruların.
Aynen.
Altın madalya almış yani, müthiş bir şey. <laughs> Ki oradaki sorular da hani sağlam sorulardır arkadaşlar. Gayet güzeldir yani. Şimdi bu e, hayatımıza bundan sonraki dönemde çok fazla etki edecek. Ben e, mesela e, bu e, ChatGPT'den ilk haberim olduğunda yaklaşık bir buçuk ay önce bir makale okumuştum. Makalede Microsoft'un bu firmaya on milyar dolarlık bir yatırım yaptığından bahsediliyordu. Ve hani ilgimi çeken taraf şu olmuştu. Hani YouTube'da bir şeyler yaptığımız için, içerik ürettiğimiz için sosyal medyada işte TikTok'tu, Instagram'dı vesaireydi.
E, bu sosyal medya platformlarının piyasaya çıktıktan sonraki yükselişleriyle ChatGPT'nin yükselişini karşılaştırmışlardı orada. Ve ChatGPT'nin çok hızlı yükseldiğini söylüyordu. Yani o zaman ilgimi, bu niye biz bilmiyoruz falan diye düşünmüştüm. Ama çok uzun sürmedi. İşte insanın etrafında böyle Kutay gibi öğrenciler olunca bu işlerden çok uzak kalamıyor.
Hatta
Bu arada bir şey söyleyeyim Kutay, sözünü kesmeyeyim.
tabii hocam.
Şimdi arkadaşlar e, bizim Bekosistem'den üniversiteyi kazanan arkadaşlarımızın bir UniJedi paketi var. UniJedi'nin da bir Discord sunucusu var. Discord'da artık e, bu tartışmaların yapıldığı chat odaları açacağız. Orada bunları konuşmak istiyoruz. E, eğer bu konularda konuşmak istiyorsanız da hepinizi oraya bekleriz. Şimdiden söyleyeyim. Ben o e, Discord sunucusunun davetiyle ilgili de kanalda e, üyelere gerekli açıklamayı yapacağım çok yakında. Evet Kutay.
Hatta hocam Microsoft o on milyar dolar yatırımı yaptıktan sonra şöyle bir şey de olacağını duymuştum ben. Mesela bu e, bilgisayarınızı mesela çalıştırmada hani siz direkt hiçbir mesela command exe vardır, command prompt vardır. Bunlarda mesela direkt e, text girdisi, yazılı girdi girerek yapabilirsiniz. Yani mesela kodlamaya hiç gerek olmadan burada yapabilirsiniz söyleniyor. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar, mesela bu modelin çalışmasında iki tane altın kural var istediğiniz performansı elde etmek için. Birincisi bir, bir mesela Türkçe sorusu soracaksınız diyelim. En başında bir rol tanımlarsanız modele çok daha iyi yapıyor bunu. Yani mesela işte sen bir lisede Türkçe öğretmenisin. Benim şu vereceğim soruyu çöz deyip soruyu kopyalayıp yapıştırırsanız çok daha iyi bir sonuç alıyorsunuz ve hani daha genel kullanımlarda da şöyle bir şey oluyor. Mesela benim bugün başıma gelen bir şey, bir kod yazdırıyordum ve hani mesela benim kafamda olan şeyi oraya yazmayı unutmuşum. Yapay zekanın bundan haberi yok ve dolayısıyla benim beklediğimden farklı bir sonuç veriyor. Yani yazarken oraya ne istediğinizi mesela konu açıklamada çok net bir şekilde yazmanız lazım.
Soruyu doğru sormak gerekiyor yani.
Yani soruyu doğru sormak gerekiyor.
Şimdi mesela ha, oraya şimdi soru da yazabiliyor.
Yani.
Ben dün akşam <laughs> bunları da denedim. Mesela fotosentezle ilgili bir soru yazar mısın dedim. Çok basit bir soru yazdı. Sonra dedim ki orta öğretim öğrenci, orta öğretimi bitiren öğrencilerin girdiği sınavlarda sorulacak çoktan seçmeli bir fotosentez sorusu yazar mısın dediğimde ya biraz daha hani farklı bir soru yazdı. E, ve bunu geliştirdiğiniz zaman gerçekten istediğiniz sonuca ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel, sağlam sorular da.
Hatta e- en başına bir paragraf eklemiştiniz <laughs> hocam soruların.
Evet evet şey dedim yani hani çok böyle temel şey yapıyor. Temel sorular soruyor. Kısa cevaplı sorular soruyor. Yani bizim hani Ö S Y M sınavlarda çıkan böyle uzun paragraflı sorular gibi değil. Ama onu da başarabiliyoruz. Yani onu da yazdırabiliyoruz. Yani soru da yazabiliyor. Soru da çözebiliyor. G P T dört gerçekten bizim sektörde bir şeyleri çok değiştirecek gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Ben çok beğendim yani.
Hatta e, bilgisayar mühendisliği okuyan öğrencilerimle konuştum. Benim kızım da bilgisayar mühendisliği, onunla da konuştum. Baba dedi, yani biz artık Google'ı kullanmıyoruz. ChatGPT kullanıyoruz. Yani hep oraya yazıyoruz dediler.
Aynısı hocam.
Evet arkadaşlar, gerçekten şimdi bu video hani devamı gelecek bunun. Burada sadece bundan haberdar olmanızı çok istedim. Ee, işte depremden sonra pek çok arkadaşımız yerini yurdunu değiştirdi. Şu an gurbet ellerdeler, farklı yerlerdeler, farklı şehirdeler. Yavaş yavaş hani bir şeyleri normale dönmeye, döndürmeye çalışıyorlar. Hani hem herkesin haberi olsun, böyle bir şey var. Bir girin bakın, bir sağından solundan yakalamaya çalışın. Hem gerçekten işinize yarayacaktır. Hem de arkadaşlar dünya değişirken biz buna kayıtsız kalamayız. Yani buna kayıtsız kalırsak eğer, hani bizim çok böyle sevimli şirin yaşlılar vardır ya, hani bankamatik önüne giderler de beklerler. Hani çok genç yaşta böyle bir duruma düşebiliriz. Onun da ötesinde üniversite okuyacağız ya. Yani üniversiteye gittiğimiz zaman mental anlamda bir şeyleri değiştirmek ve geliştirmek bu yenilikleri biraz takip etmekle oluyor. Dediğim gibi yani bu UniJedi'nin chat odalarında bunu tartışacağız. Umarım hani daha kullanılabilir formatları birlikte geliştirip birlikte hani bunları tartışabiliriz diye umuyorum. Sen ne diyorsun Kutay?
Vallahi hocam <laughs> geleceği hayal etmekte şu an bayağı zorum. Benim okuduğum e, bir kitap vardı bir fizikçi tarafından. Orada anlatıyordu bunları da. Hani mesela bu yapay zeka ile bu kadar iyi etkileşime geçmemizi iki bin otuz iki bin kırklı yıllara veriyordu o mesela.
Çok çok hızlı ilerliyor. Çok çok hızlı ilerliyor.
Or- Orada sadece şey var hocam şu anda bilinmeyen. Moore yasası diye bir şey var bilgisayarda. Bu bilgisayar sistemlerinin daha ne kadar ileriye gideceğini tam kestiremiyoruz. Yani onunla ilgili Tom Scott'un bir tane videosu vardı mesela. Bu ilerlemenin başında mıyız şu anda, ortasında mı, sonunda mı bilemiyoruz hala ama.
iki bin on yılında Google C E O'su Eric Schmidt her iki günde bir insanların medeniyetin başlangıcından iki bin üç yılına kadar yarattıkları kadar bilgi ürettiğini ortaya koymuş. Yani bir daha söylüyorum. Her iki günde bir medeniyetin başlangıcından iki bin üç yılına kadar ürettiğimizin iki yılda üretiyoruz. İşte her iki günde bir, özür dilerim, iki günde bir üretiyoruz. Yani ne, ne kadar çok bilgi üretildiğini düşündüğünde e, bu şeyin hani sürenin iki bin otuzları bekliyorlardı ya, niye bu kadar öne geldiğini de görebiliyoruz yani.
Bir de Bir de zaten şey hocam, hani günümüzde bu geliş indirdiğimiz uygulamalara verdiğimiz izinlerde zaten yani artık her şeyi görebiliyorlar bizim verimizde. Ya insanlar şu anda baksa birçoğunun konum konum bilgisi bile açık olabilir şu anda.
Aynen şey var. Bir de iki bin on yedide mesela I B M'in bir araştırması var. Günlük iki buçuk kentrilyon byte verinin oluşturulduğunu ve dünyadaki verilerin yüzde doksanının son iki yılda oluşturulduğunu söylüyor. Yani o kadar hızlı, o kadar dinamik gelişiyor ki yani buna yetişebilmek, ayak uydurabilmek, yani dolayısıyla öngörüler de daha öne geliyor. Yani çok çok. Yani bugün hayal ettiğimiz pek çok şeyin G P T dördün bize düşündürdüklerinin çok da uzak bir gelecekte değil, daha yakın bir gelecekte yani uygulamaya gireceğini ben e, düşünüyorum. E, bugünlük bu kadar yeter. Yani G P T dörtten hepinizin haberi olsun istedim. Sevgili üniversite sınavına giden öğrenci kardeşlerim. Ondan sonrasını yine konuşuruz. E, Kutay çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani Kutay da böyle tıp okuyor ama yani yapay zeka konusunda çok donanımlı, bilgili bir arkadaşımız. Bizi aydınlattığı için, burada olduğu için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.